Tekrardan merhabalar sevgili arkadaşlar. KPSS Coğrafya'da an itibariyle 3. üniteye giriyoruz. 3. ünitemiz ise TÜRKİYE'NİN İKLİMİ. Türkiye'de iklimleri görmeden önce Türkiye'deki bu iklimlerin bu kadar farklılık göstermesine sebep olan 5 ana faktörümüz var. Sıcaklık, basınç, rüzgar, nem ve yağış. Bu beşinin genel ismine ben Türkiye'de iklim elemanları diyorum. Türkiye iklimini görmeden önce bu 5 iklim elemanını göreceğiz. Bundan önce ise Türkiye ikliminde etkili olan faktörlere bakacağız. İlk olarak Türkiye ikliminde etkili olan faktörleri iki ana başlık altında göreceğiz. Bunlardan birincisi mutlak konumun iklim etkisi, bir diğeri ise göreceli konumun Türkiye iklimine etkisi olacak. Şimdi Türkiye'nin enlemlerini ve paralellerini hatırladığımız zaman Türkiye 36 derece kuzey ile 42 derece kuzey enlemleri arasında yer alıyordu. Yani ekvatorun üst kısmında ve aynı zamanda bizim burada neyimiz yer alıyordu? Yengeç dönencesi. Bir de buraya yengeç dönencemizi çizelim. 23 derece 27 dakika yengeç dönencemiz. Türkiye hem ekvatorun hem de yengeç dönencesinin kuzeyinde yer alıyordu. Yengeç dönencesinin kuzeyinde yer almasının ne gibi sonuçları vardı, bunları görmüştük. Güneş ışınları Türkiye'ye hiçbir zaman dik açıyla gelmezdi. Ve aynı zamanda Türkiye başlangıç boylamının doğu tarafında, yani 26 derece doğu boylamı ile 45 derece doğu boylamları arasında yer alıyordu. Evet, Türkiye'nin mutlak konumunu hatırladığımıza göre peki bu mutlak konum bizim iklimimizi nasıl etkiliyor ona bakalım. Şimdi baktığımda kuşak olarak Türkiye yengeç dönencesi ile Kuzey Kutup Dairesi dediğim, onu da çizelim. 66 derece 33 dakika, şöyle 66 derece 33 dakika Kuzey Kutup daireler arasında kalıyor. Tekrar ediyorum, Türkiye yengeç dönencesi ile Kuzey Kutup Dairesi arasında kaldığı için bu alana biz ne diyorduk? Şuraya çizelim bunu. Bu alana biz orta kuşak ya da diğer ismiyle ılıman kuşak ismini vermiştik. Türkiye orta kuşakta yer aldığı için Türkiye'de 4 mevsim belirgin yaşanır. Bak, mutlak konum bizim iklimimizi etkiledi. 4 mevsimin aynı anda görülmesine, daha doğrusu 4 mevsimin belirgin olarak yaşanmasına sebep olmuş bizim mutlak konumumuz. Daha sonra cephe yağışları görülür. Cephe yağışlarının diğer ismi ise frontal yağışlarıdır. Bu cephe frontal yağışların mantığı şu: sıcak ile soğuk havanın karşılaştığı alanda görülür. Bakıyorum bana kutup bölgesinden soğuk hava, ekvatoral bölgeden sıcak hava gelip Türkiye üzerinde karşılaştığı için Türkiye'de cephe yağışları görülür diyorum. Aynı zamanda Türkiye'ye güneş her zaman güneyden gelir. Her zaman güneyden geldiği için bizim dağların güney yamaçları güneşi daha fazla görür. Bundan dolayı güney yamaçlar daha sıcaktır. Biz bu duruma ne diyorduk? Bakı. Bakının etkisiyle güney yamaçlar diğer tüm yamaçlara göre daha sıcaktır diyoruz. Bunun bir istisnası vardı. Neresiydi orası? Karadeniz bölgesi.
Daha sonra güneyden kuzeye güneş ışınlarının geliş açısı küçülür Türkiye'de. Bunun sebebi ise dünyanın şeklinden dolayı güneş ışınları ekvatora dik, kutba doğru gittikçe geliş açısı gitgide daralırdı. Türkiye'nin güneyinden de kuzeyine gittikçe güneş ışınlarının geliş açısı ne olur? Daralır. Buna bağlı olarak güney kıyılarımızdan kuzey kıyılarımıza gittikçe sıcaklık gitgide ne olacak? Azalacak. O zaman Türkiye'de kıyı bölgelerden en sıcak kıyımız Akdeniz, daha sonra Ege, Marmara ve Karadeniz diye devam edecek. Türkiye kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı azaltırken güneyden esen rüzgarlar ise sıcaklığı arttırır. Kuzeyimizde neresi yer alıyor? Kutup bölgesi. Oradan gelen rüzgar nasıl olur? Soğuk. Güneyimizde ise ekvator var. Ekvatordan gelen hava nasıl olacak? Sıcak. Sorularda bu nasıl karşınıza çıkacak biliyor musunuz? Türkiye'de kuzeyden esen rüzgarların sıcaklığı azaltması ve kuzeyden esen rüzgarların sıcaklığı azaltması, güneyden esen rüzgarların sıcaklığı arttırması Türkiye'nin neyini kanıtlar diye soruyor bize. Türkiye'nin kuzey yarımkürede yer aldığını kanıtlar. Eğer Türkiye güney yarımkürede yer alsaydı bu sefer kuzeyinden gelen rüzgarlar sıcak, güneyinden gelen rüzgarlar ise ne olacaktı? Soğuk olacaktı. Evet, devam ettik bundan da. Dedik ki batı rüzgarları etkilidir. Batı rüzgarları dediğimiz rüzgarlar bizim dönencelerden hareket edip ta kuzey kutup dairesine kadar devam eden rüzgarlarımdır ve orta kuşakta etkilidir sadece. Yani kısaca 30 ile 60 enlemler arasında etkili olan rüzgarıma ben batı rüzgarları diyorum. Batı rüzgarları Türkiye'nin mutlak konumundan dolayı oluşan bir şey ve bu da benim iklimimi etkiliyor. Özellikle de Karadeniz iklimin oluşmasında etkili olan rüzgarım batı rüzgarlarıdır. Daha sonra Türkiye bu enlemler arasında yer aldığı için genel olarak biz Akdeniz iklim kuşağında yer alırız. Bundan dolayı bizde yazlar daha sıcak, kışlar soğuk ve yağışlı geçer. Doğru mudur? İşte bu olaylar Türkiye'nin mutlak konumundan dolayı ortaya çıkan iklimimi etkileyen faktörlerim. Şimdi bir de gelelim Türkiye'nin göreceli konumu iklimi nasıl etkiliyor ona bakalım. Evet, geldik şimdi Türkiye'nin göreceli konumunun iklime etkisine. Şimdi baktığımızda göreceli konumu bir hatırlayalım. Türkiye, Avrupa, Asya ve Afrika kıtalarının birbirine en yakın olduğu yerde yer alırdı. Ve aynı zamanda Türkiye'de batıdan doğuya doğru gittikçe yükselti artardı. Karadeniz ve Akdeniz bölgesinde dağlar kıyıya paralel, Ege bölgesinde ise dağlar kıyıya dik bir şekilde uzanırdı. Zaten birçoğunu biz bir önceki videolarda görmüştük. Bu videoda ise bunları genel olarak bakıyoruz. Şimdi göreceli konumun iklimin etkisine geçtiğimde kısa mesafelerde denize uzaklığın ve yüksekliğin değişmesi aynı anda farklı iklimlerin bir arada görülmesine olanak sağlamıştır. Hatta bunu biz neyle karıştırmayacaktık? Türkiye'de 4 mevsim belirgin yaşanır derse bu Türkiye'nin mutlak konumundan dolayı ortaya çıkan bir özellik iken aynı anda farklı iklim özelliklerinin görülmesi derse eğer soruda veya şıklarda bu ise Türkiye'nin göreceli konumunun sonucudur. Peki aynı anda birden farklı iklim nasıl gözüküyor?
Baktığımda Antalya bölgesine gittiğimizde Antalya'da deniz kenarında sıcak bir iklim hüküm sürerken Antalya'nın gerisinde uzanan yüksek sıra dağlarında ise soğuk iklim şartları hüküm sürer. Aynı anda bak bir sıcak bir soğuk yaşandı. Buna sebep olan neymiş? Tamamıyla yer şekilleri. Ve aynı zamanda diyor ki kısa mesafelerde denize uzaklık değişir. Nasıl yani? Baktığımda Karadeniz, daha sonra Marmara, Ege ve Akdeniz'in kıyı kesimlerinde daha ılıman iklim hüküm sürerken içe doğru gittiğimde, yani denizden uzaklaştığımda ise daha karasal bir iklim hüküm sürecektir. Karadeniz ve Akdeniz'de kıyıya paralel uzanan dağlar nemli havanın iç kısımlara girmesini engeller. Biz ne demiştik? Karadeniz ve Akdeniz'de dağlar kıyıya paralel. Bundan dolayı Karadeniz'den ve Akdeniz'den gelen nemli hava hemen bu kıyıdaki dağ yamaçlarına çarpıp yükselir ve kıyıya yağış bırakırken iç kesimlere sıcak ve kuru bir rüzgar olarak devam eder. Bunun sonucunda ne olmuş? İç kesimlerde sıcaklık farkı daha fazla olmuş. Neden? Çünkü iç kesimlere bu dağlardan dolayı nemli hava giremiyor. Ve nemin olmadığı yerde ise mutlaka sıcaklık farkı daha fazla olur. Sıcaklık farkı daha fazla olduğu için karasallık şiddetli diyorum ve yağış miktarı azdır diyorum iç bölgelerimizde. Daha sonra batıdan doğuya doğru Türkiye'de yükselti gitgide artar. Bu nedenle doğuya gidildikçe kısaca ne azalır? Sıcaklık azalır. Buna bağlı olarak ise değişen bir dünya özellik vardır. Batıdan doğuya doğru gittikçe karın yerde kalma süresi ne olur? Uzar. Herhangi bir tarım ürünün olgunlaşma süresi ne olur? Uzamaya başlar. Neden? Bunların hepsi batıdan doğuya sıcaklığın azalmasından dolayı. Peki batıdan doğuya sıcaklık neden azalıyor? Yükselti arttığı için. İşte bu gördüğümüz özellikler ise Türkiye'de göreceli konumun bizim iklimimize olan etkisi. Şimdi bir de gelelim artık iklim elemanlarıma. İlk ve en önemli iklim elemanım ise sıcaklık. Peki sıcaklıkla ilgili ne bilmem gerekiyor? Devam edelim. Evet, geldim ilk iklim elemanım olan sıcaklığa. Biz Türkiye'de 4 tane farklı iklimin olduğunu biliyoruz. Peki bu 4 farklı iklim nasıl oluştu? İşte bu iklim elemanlarından dolayı. Benim toplamda 5 tane iklim elemanım var. Bunlardan ilki ve en önemlisi sıcaklık. Sıcaklık denilen iklim elemanı yeryüzünde ikinci iklim elemanının doğmasına sebep olmuş. O da basınç. Basınç ise üçüncü iklim elemanının doğmasına sebep oluyor. Rüzgarlar. Bir de benim dördüncü iklim elemanım var. Nem. Nemden dolayı ise 5. iklim elemanım ortaya çıkıyor. Yağış. İşte bizim işleme sıramızda bunun gibi olacak. İlk önce Türkiye'deki sıcaklığa bakacağız. Daha sonra Türkiye'deki basınç merkezlerine, rüzgarlara, neme ve yağışa baktıktan sonra iklim elemanları konu başlığını bitirmiş olacağız. Bu videoda sadece Türkiye sıcaklığına bakacağız. Bir sonraki videoda ise Türkiye basınç ile devam edeceğiz. Peki sıcaklık ile ilgili ne bilmem gerekiyor?
Sorularda karşıma çıkar mutlaka. Bir gerçek sıcaklık kavramı vardır, bir de indirgenmiş sıcaklık. Gerçek sıcaklık dediği bir merkezin bulunduğu yükseltideki sıcaklığıdır. Yani ben şu an Aydın merkezde termometreye baktığımda gördüğüm sıcaklık benim gerçek sıcaklığımdır. Ama bir de indirgenmiş sıcaklık kavramı var. Bu ise herhangi bir merkezin deniz seviyesinde kabul edilerek yükseltisi hesaba katılmadan yapılan sıcaklık ölçümüdür. Yani örnek veriyorum, Erzurum yerden 2400 metre yukarıda. Erzurum'un 2400 metrede ölçtüğüm sıcaklığına ben gerçek sıcaklık diyorum. Ama sorularda biri de şöyle diyor. Diyor ki Erzurum 2400 metrede değil de deniz seviyesinde, yani 0 metrede olsaydı sıcaklığı ne olurdu? İşte Erzurum'un 0 metredeymiş gibi sıcaklığını ölçtüğüm o hesaplamaya ise ben indirgenmiş sıcaklık diyorum. Bu şekilde bu ikisi arasındaki farkı anlamış olmuşsunuzdur büyük ihtimal. Şimdi baktığımda bir merkezin indirgenmiş sıcaklığını bulabilmem için benim bir formülüm var. Bu formül nasıl? İndirgenmiş sıcaklığı bulmam için benim merkezdeki yükseltimi 200'e bölüyorum. Onu gerçek sıcaklık ile topluyorum. Peki neden 200? Çünkü biz yerden yükseldikçe sıcaklık her 200 metrede bir azalırdı, değil mi? İşte buradaki yükseltinin etkisini yok edebilmem için onu 200'e bölmem gerekiyor. Böldükten sonra indirgenmiş sıcaklık gerçek sıcaklığımdan her zaman daha yüksek olur. Çünkü gerçek sıcaklık yerden yukarıdaki olan sıcaklığım, indirgenmiş sıcaklık ise yükselti yok, deniz seviyesinde olan sıcaklığım. O yüzden indirgenmiş sıcaklığı bulmam için en son yükselti 200'e böldükten sonra gerçek sıcaklık ile topluyorum. Bir örnek üzerinden bunu size iyice anlatayım. Şimdi demiş ki gerçek sıcaklığı eksi 10 santigrat derece olan bir dağ zirvesinin deniz seviyesine göre yükseltisi 4200 metre ölçülmüştür. Buna göre bu dağ zirvesinin indirgenmiş sıcaklığı kaç santigrat derece olur? Hemen şekil üzerinden gidelim. Bir dağlık bölgem çizdim. Bu dağımın yükseltisi kaç metreymiş? 4200 metre. Ve burada ölçtüğüm sıcaklık kaç santigrat dereceymiş? Eksi 10 santigrat derece. Bu merkezin 0 metrede, yani şuradaki 0 metredeki sıcaklığını soruyor bana. Ne yapmam gerekiyor? İndirgenmiş sıcaklığı mı sormuş? Hemen yükseltiyi 200'e bölüyorum. Yükseltiyi 200'e böldüm. Artı ne yapmam gerekiyordu? Gerçek sıcaklık ile toplamam gerekiyordu. Buradan hesaplama yapalım. Hemen sıfırlar birbirini götürdü. 42 bölü 2'den 21. Artı 1 de neyim var? Eksi 10 ile toplamam gerekiyor. Buradan sonuç kaç gelir? 11 santigrat derece bu dağ zirvesinin deniz seviyesindeki sıcaklığıymış. Bak, indirgenmiş sıcaklık 11 santigrat derece, gerçek sıcaklık eksi 10 santigrat derece. Ne oldu? İndirgenmiş gerçekten daha yüksek oldu. İşte indirgenmiş sıcaklık kavramı ile ilgili bilmeniz gereken her şey bu. Gelirse de sorularda ya da soru bankalarında karşınıza bu tarz soru gelebilir. Öyle sizi çok zorlayacak bir şey değil. Şimdi bu ikisi arasındaki farkı gördük ya burada.
Burada bir bilmemiz gereken önemli bir uyarı var. En çok soru bu konu içerisinden burada gelir karşınıza. Diyor ki herhangi bir yerde gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark fazla ise farkın daha fazla olabilmesi için ne olması lazım? Yükseltinin fazla olması lazım. Bir merkezin yükseltisi fazlaysa orada gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark fazla olur. Bunu unutmayalım. Peki Türkiye'de farkın fazla olduğu bölgeler neresi? Mantık yürütürsek yükseltinin fazla olduğu yerler. Onlar nereler? En başta Doğu Anadolu, daha sonra Karadeniz, daha sonra Akdeniz. Bunda gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark fazladır. Peki farkın az olduğu yerler neresi? Marmara, Ege, İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgeleri. Evet, sıcaklıkla ilgili bir giriş yaptık. Şimdi devam ediyoruz. Türkiye'de sıcaklık ile ilgili bilmem gereken diğer bir mesele neymiş? Evet, sıcaklık ile ilgili bilmem gereken son konu ise Türkiye'de mevsimler arasında sıcaklığın dağılışı. Sorularda karşıma yaz kış diye gelmez, Ocak ayı sıcaklığı, Temmuz ayı sıcaklığı diye bir dünya sıcaklık sorusunu görebilirsiniz. Peki Ocak ayı ile başlayalım. Ocak ayında Türkiye ne yaşıyor? Kış. Peki ben kışı hangi tarihte yaşamaya başlıyordum? 21 Aralık. Bu şekilde genel tekrarımızı da yapmış olduk. Devam edelim. Şimdi ilk önce özelliğe geçmeden hemen bir haritayı yorumlamaya. Şimdi Ocak ayında ben kış yaşıyorum. Baktığımda Güneydoğu Anadolu bölgesinde sıcaklık 3 ile 5 santigrat derece arasında değişir. Akdeniz bölgesinde ise sıcaklık 12 santigrat derece 15 santigrat derece arası değişir. Bak, güneyden kuzeye doğru gidiyorum. Akdeniz'de 12, Ege'de 8, Marmara ve Karadeniz bölgelerinde 5'er santigrat derecelik bir sıcaklık gördüm. İç Anadolu bölgesinde 0 santigrat derece, doğuya doğru gittikçe bak sıcaklık azalmış. Şimdi bunu bir yorumlayalım. Türkiye kuzey yarımkürede yer aldığı için güneyinden kuzeyine gittikçe güneş ışınlarının geliş açısı ne olurdu? Daralırdı. Buna bağlı olarak bak güneyimden kuzeyime gittikçe sıcaklık ne oldu? Azaldı. Denizden gelen nemli hava İç Anadolu bölgesine giremiyordu. Karadeniz ve Akdeniz'deki dağların uzanışından dolayı. Bak İç Anadolu bölgesinde nem olmadığı için sıcaklık ne olmuş? Düşmüş. Doğu Anadolu bölgesine gittikçe yükselti artıyor. Bak yükselti arttığı için sıcaklık ne olmuş? Azalmış yine. Şimdi gelelim bunun iyice detayına. Diyor ki kış aylarında unutma Ocak ayında Türkiye'de en yüksek sıcaklıklar nerede görülüyordu? Akdeniz bölgesinde. Bunun sebebi ne? Tamamıyla enlem. Baktığımda enlem olarak benim ekvatora en yakın olan bölgelerim neresi? Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgesi. Peki kış ayında neden Akdeniz Güneydoğu Anadolu bölgesinden daha sıcak? İkisinin de ekvatora uzaklığı aynı halbuki. Bunun sebebi ise tamamıyla Akdeniz denize kıyısı, Güneydoğu Anadolu bölgesinin ise baktığımda denize kıyısının olmamasından dolayı. Yani denizellik, karasallık kavramı giriyor burada işin içerisine. Akdeniz'de nem olduğu için kışın fazla soğuyamıyor. Bu yüzden sıcaklık yüksekken Güneydoğu Anadolu bölgesinde nem olmadığı için kışın aşırı soğuyor. İşte kış ayında Türkiye'de en sıcak olan bölgemin Akdeniz olmasına sebep olan iki faktörün birincisi enlem, bir diğeri ise denizellik diyorum.
Peki en düşük sıcaklıklar nerede? Bak Türkiye'nin Kuzey Doğu Anadolu bölgesinde. Doğu Anadolu değil bak, Kuzey Doğu Anadolu. O da neresi oluyor? Benim Erzurum Kars çevresi. Peki neden en soğuk yer burası? Birinci sebebi yükselti. Bir diğer sebebi ise karasallık. Biz ne demiştik? Karasal olan yerde, yani nemin olmadığı yerde sıcaklık çok da azalabilir, çok da artabilir. Kıyılarda sıcaklık güneyden kuzeye doğru azalır ki bunu da gördük. Bak 8, 12 ile başlıyor. 8 ve 5 diye gidiyor. Bunun böyle olmasına sebep olan olay enlem. Kıyılarda sıcaklık iç bölgelere göre daha yüksektir. Neden? Çünkü kıyılarımda nem var. Kışın fazla soğuyamaz ama iç bölgelerimde nem yok. Fazla soğuyabilir. Bunun sebebi ise denizellik ve karasallık kavramı. İşte Ocak ayında Türkiye'nin sıcaklığı ile ilgili bilmem gereken her şey buydu. Şimdi geldim Türkiye'de yaz aylarında, yani Temmuz ayında sıcaklık dağılışına. Bakıyorum bu sefer Akdeniz bölgesinde sıcaklık 30 santigrat derece civarında. Ege'de 25, Karadeniz'e doğru gittiğimde 20 olmuş. Yine güneyden kuzeye doğru sıcaklık azalmış. Zaten bu değişmez. Türkiye kuzey yarımkürede yer aldığı için her zaman güneyinden kuzeyine sıcaklık azalır. İç bölgelerimde yine bak sıcaklık daha düşük kıyı bölgelerime göre, değil mi? Devam ediyorum. Doğu Anadolu bölgesine geldiğimde sıcaklık yine düşmüş. Ama bakıyorum en yüksek sıcaklık bu sefer nerede görülüyor? Güneydoğu Anadolu bölgesinde. Peki Akdeniz neden değil? Çünkü ne vardı Akdeniz'de? Nem. Nem olduğu için aşırı ısınamıyor. Ama Güneydoğu Anadolu bölgesinde nem olmadığı için aşırı ısınabiliyor. En yüksek sıcaklıklar benim Temmuz ayında, yani yaz aylarında Güneydoğu Anadolu bölgesinde görülür. Bunun sebepleri enlem. Ekvatora yakın olduğu için, aynı zamanda karasal olduğu için yazın aşırı ısınabiliyor ve aynı zamanda bir sonraki videolarımızda göreceksiniz. Bizim Türkiye'ye Güneydoğu Anadolu bölgesine doğru gelen sağ altından gelen bir basınç merkezi var. Basra Termik Alçak Basınç Merkezi. Bu basınç merkezi ise çöl bölgelerinden çıkıp geldiği için yaz aylarında bizim Güneydoğu Anadolu bölgesinin en sıcak bölgemiz olmasına sebep oluyor. Yine en düşük sıcaklıklarım nerede? Kuzeydoğu Anadolu'da. Fark ettiysen yazında kışında fark etmiyor. Türkiye'nin her zaman en soğuk bölgesi Kuzeydoğu Anadolu bölgesidir. Bunun sebepleri de değişmez. Yükselti ve karasallıktan dolayıdır. İşte Türkiye'deki ilk iklim elemanım olan sıcaklığı ve Türkiye iklimine etkili olan mutlak konumun ve göreceli konumun sonuçlarına baktık. Bir sonraki videomuzda ise Türkiye'deki ikinci iklim elemanına bakacağım. O da neydi? Basınçtı. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.